Risale-i Nur'un müsadere hadisesi münasebetiyle Isparta Süleyman'ı Rüştü'nün evvelki fıkrasına zeyil olarak yazdığı bir fıkrasıdır. Risale-i Nur şakirtlerinin merkezi olan Şükrü Efendi'nin köşkünün komşusu seksen yaşında muhterem Halil Osman Çavuş namında bir zat, Risale-i Nur naşirlerine hücum zamanından bir gün sonra rüyasında görüyor ki, güneş ile kamer beraber olarak köşkün içine girip parlıyorlar. Diğer bir rüyada Keçeci Mustafa Efendi'nin hafidi Bekir yine hadise-i elimeden bir iki gün sonra görüyor ki, güneş kıble tarafından çıkıyor, şuaatı içinde güneş yüzünde Risale-i Nur naşirinin sureti temessül edip aynen güneşin kursunda görünüyor. Hem mütedeyyin bir kadın yine hadiseden sonra görüyor ki semavattan mübarek kağıtlar yağıyor. Soruyorlar, bu nedir? Rüyada demişler, Risale-i Nur'un sayfeleridir. Yani tabirce Risale-i Nur Kur'an'ın tefsiri olduğu cihetle vahiy semavi olan Kur'an'ın semavi ve ilhami bir tefsiridir. Hem yağmur gibi insanlara kesretli bir rahmettir. Hadisenin vukuundan evvel Risale-i Nur şakirtlerinin her biri bir cesedin azaları gibi bir cihette o cesede gelen müessir bir arızayı bütün azanın hissetmesi nev'inden bu hadiseyi Risale-i Nur'un dört şakirdi vukuundan bir iki gün evvel şöyle gördüler. Üçü yani Mehmet Zühtü, Halil Ruhi, Mehmet Niyazi, Risale-i Nur naşirlerinin üstadını vefat etmiş görüyorlar ki, vefat ise tabirce Risale-i Nur'un tatilini haber veriyor. Dördüncüsü, Fazıl Bey görüyor ki, hadiseden bir gün evvel rafta kitapları karıştırır, bazı kitapları düşürür. Üstad bana hiddet ediyor, ben de diyorum, re'fet düşürdü. Birden haneye polisler doluyorlar, her şeyi alıyorlar. Hem bundan yedi buçuk ay evvel Risale-i Nur naşirlerine gelen Elim polishaneye çağırma meselesinde Risale-i Nur'un şakirtlerinin dört tanesi aynı hadiseyi bir ikisi yani Rüştü ile Lütfü aynen görüyorlar. İkisi de az bir tabirle aynı hadiseyi görmeleri ve bu defaki hadiseyi yine dört tane şakirtler aynen görmesi gösteriyor ki Risale-i Nur şakirtleri bir cesedin azaları gibidirler ki Risale-i Nur'a gelen hadiseyi bir cesedin azaları gibi hissediyorlar.
Hem Risale-i Nur şakirtlerinden Bekir'e o musibet gününden bir gün evvel biri demiş: Üstadın seni çağırıyor. Bir hissi kablel vuku ile ikinci gün üstadının başına gelen ve rahmet-i ilahiye ile hafif geçen müthiş musibeti, düşmanların planları derecesinde büyük, ağır hissetmiş tarzında, ağlayarak gayet korkaklık ve halecan ile koşup geldi. O halecan ve ağlamasına hiç sebebi zahiri yokken, yine heyecanını, ağlamasını teskin edemiyordu. Demek Risale-i Nur'a gelen musibet, şakirtlerini kerametkârane ikaz ediyordu. Hem musibetin aynı gününde üstadımız gezmekten dönerken, Hüsrev ve Mehmet'in ihbarıyla birdenbire sebepsiz ehli dünyaya karşı hiddete başlamış. yirmi beş sene evvel Divan-ı Harbi Örfi'de kendi idam kararını beklerken, sebepsiz, kalpsiz, rütbeli iki adam, mahpus olduğu koğuşa tahkir için geldikleri zaman gayet acip bir surette söylediği o hale mahsus meşhur bir şetmi üç defa zalim ve garazkâr ehli dünyaya karşı sarf ediyor. Benden ne istiyorsunuz diye bağırarak tekrar ediyor. Sonra susuyor. Aynı dakikada zabıta, köşkü basmak için yedi sekiz polis köşkün etrafına girdikleri zamana tevafuk ediyor. Medar-ı ibret bir hadise. Risale-i Nur naşirlerinin tazyiki yüzünden amirlerinin yanında yüz bulmak niyetiyle Risale-i Nur naşirlerine ilişenlerin aksi maksadıyla tokat yediklerinin yüz hadiseden bir hadisesi şudur ki, sebepsiz sırf bazı garazkârların keyfi için Risale-i Nur naşirlerine bir kulp takıp mahkemelerde süründürmek ve belki mahvetmek için sureten kendini dost gösterip gayet hainane bir riyakârlıkla dairemize sokulup bir takım yalanlarla amirlerini ifade edip Risale-i Nur naşirlerine müthiş darbe gelmesine vesile olan bir adam, teveccüh ve makam kazanmak değil, bilakis öyle bir tokat yedi ki, dünyada kaldıkça vicdanı varsa vicdan azabı çektirecek. Hem o kolay vazifesinden müşkil bir vazifeye tahvil ettiler ve hem de ona yalancı nazarıyla baktılar. Ve hem nefret-i âmmeyi kazandı ve hem taharri hadisesinden iki gün sonra bir ihtiyar adamı hanesinden çıkarıp yolda getirirken o ihtiyar zat füc'eten vefat edip hem mesuliyet-i maddiyeye ve maneviyeye maruz kalmıştır. Evet, Risale-i Nur'a hücum edenler vaktiyle kefenini boynuna takınmalı ve rezalete bürünmeli ve manevi cehenneme dünyada girmeyi göze almalı. Hem o musibet hadisesinden iki gün evvel Risale-i Nur şakirtlerinden olmayan ve hiç bizimle zihnen meşgul olmayan biri rüyada görüyor ki Isparta'nın altındaki ovada çok ormanlar bulunuyor. Kuvvetli bir sel geliyor, bu ormanın çok ağaçlarını deviriyor. Birdenbire bir zelzele-i arz oluyor. Risale-i Nur naşiri elbisesiyle heybetli bir surette yer yarılıp çıkıyor.
Haşiye, demek bu geçen seneki zelzele, yani İzmir zelzelesi, Risale-i Nur'un dirilmesine ve meydana çıkmasına bir emaredir ve o rüyayı tabir ediyor. Evet, o zelzeleden evvel Risale-i Nur defnolunmuş gibi gayet gizli perde altında intişar ediyordu. Zelzele başladıktan sonra eski elbise-i fahiresiyle meydan-ı zuhura çıktı. O da korkusundan uyanıyor, iki gün sonra Risale-i Nur'u tatil ve manen toprağa defnetmek niyetiyle küre-i arzı titretecek derecede bir hata ile Risale-i Nur'un eczalarını evrak-ı muzırra nevi'inden taharri edip toplayıp merkez hükümete ta dahiliye vekaletine gönderir. Hiçbir daire kanunca mucibi muaheze ve mesuliyet bir şey Risale-i Nur'da bulamadığından o manevi zelzele içinde öldürdük, defnettik zannettikleri Risale-i Nur dirilip yer yarılıp meydana çıktığı gibi yine o rüya işaret ediyor ki bir zelzele-i azime ve bir sel içinde Risale-i Nur bu vatan ve millete bir halaskar, bir münci suretinde musibetzedelerin imdadına yetişecek. Risale-i Nur şakirtlerinden Yıldırım Süleyman Rüştü. yirmi yedinci mektubun lahikasından alınmış mühim parçalar. Mehmet Feyzi'nin yediği şefkat tokadıdır. Evet, üstadım bana Mucizat-ı Ahmediye'yi kardeşim Hüsrev tarzında yaz diyordu. Ben yani Feyzi bir parça tembellik ettim, birden yirmi sekizlilerle askere istenildim. Yine üstadım dedi, git Mucizat-ı Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam yaz, seni şimdi vermeyeceğim. Sonra başladım, o emir bir hafta geri kaldı. Tekrar bir arıza ile nasılsa Mucizat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam yazılması noksanlaştı. Tekrar askere çağrıldım. Üstadım git yaz dedi. Ben gidip kemali ciddiyet ve sadakatle Mucizat-ı Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam yazmaya başladım. Fevkal me'mul ikinci defa emir geri kaldı.
Tekrar bir mazerete binaen Mucizat-ı Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam yazamadım. Üstadım dedi, madem Mucizat-ı Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam yazmakta tekasül ettin, şimdi senin vazifen Risaletün Nur hesabına askerliktedir. Birden emir gelip bir şefkat tokadı yiyip vazifeme gönderildim. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun, mümkün olduğu kadar Risaletün Nur'a çalıştım ve çalıştırıldım. Üstadım bize söylediği gibi altı yedi ay sonra terhis edilip sevgili üstadıma Risaletün Nur'un kutsi vazifesine kavuştum. İnşallah bu kabahatim affolmuştur. Hem Risaletün Nur'da hem hizmet-i Kur'aniye'de bizleri sebkat eden Hüsrev, Rüştü, Hafız Ali, Hulusi, Sabri gibi halis Kur'an şakirtlerini ve kıymetdar kardeşlerimi şefaatçi ederek o kusurumun affını bütün ruhumla Kur'an'dan ve üstadımdan rica ediyorum. Ben itiraf ediyorum ki tembelliğimin cezası olarak fevkal me'mul bir şefkat tokadı yedim. Risale-i Nur'un tembel bir şakirdi, fakat elmas kalemli kardeşlerinin gayret ve faaliyetiyle iftihar eden Mehmet Feyzi. Risale-i Nur şakirtlerinden Mehmet Feyzi ve emsaline hitaben beyan edilen bir hakikattır. Kardeşim Feyzi, madem sen Isparta vilayetindeki kahramanlara benzemek istiyorsun, tam onlar gibi olmalısın. Eskişehir hapishanesinde Allah rahmet etsin, mühim bir şeyh-i mürşit ve cazibedar bir Nakşi evliyasından bir zat, dört ay mütemadiyen Risaletün Nur'un elli altmış şakirtleri içinde ve celpkârane onların içlerinde sohbet ettiği halde, yalnız bir tek şakirdi muvakkaten kendine çekebildi. Mütebakisi, o cazibedar şeyhe karşı müstani kaldılar. Risaletün Nur'un yüksek kıymettar hizmet-i imaniyesi onlara kâfi olarak kanaat veriyordu. O şakirtlerin gayet keskin kalp basireti şöyle bir hakikati anlamış ki, Risaletün Nur'a hizmet eden imanını kurtarıyor. Tarikat ve şeyhlik ise velayet mertebeleri kazandırıyor. Bir adamın imanını kurtarmak, on mümini velayet derecesine çıkarmaktan daha mühim ve daha sevaplıdır. Çünkü iman, saadet-i ebediyeyi kazandırdığı için bir mümine küre-i arz kadar bir saltanat-ı bakiyeyi temin eder. Velayet ise müminin cennetini genişlettirir, parlattırır. Bir adamı sultan yapmak, on neferi paşa yapmaktan ne kadar yüksek ise, bir adamın imanını kurtarmak, on adamı veli yapmaktan daha sevaptır. İşte bu dakik sırrı senin Ispartalı kardeşlerin bir kısmının akılları görmese de, umumunun keskin kalpleri görmüş ki, benim gibi biçare, günahkar bir adamın arkadaşlığını evliyalara, belki eğer olsaydı müçtehitlere dahi tercih ettiler. Bu hakikate binaen bu şehre bir kutup, bir gavs-ı azam gelse dese, seni on günde velayet derecesine çıkaracağım. Sen Risale-i Nur'u bırakıp onun yanına gitsen, Isparta kahramanlarına arkadaş olamazsın.
Lillahilhamd, bu zamanda sünnet-i seniyye dairesinde kemali imanı kazanan Risale-i Nur şakirtleri, evliyaların, mürşitlerin nazar dikkatini celbedecek vaziyeti aldığından, her zamanda bulunan hakiki mürşitler herhalde bu zamanda Risaletün Nur şakirtlerine müşteri olurlar. Birisini elde etseler, yirmi mürit kadar kıymet verirler. Hem zevkli ve cazibedar velayet tereşşuhatı karşısında Risaletün Nur'un hizmetindeki meşakkat, mücahede, külfet bulunduğundan feyziye hitaben beyan edilen bu hakikat kaleme alındı. Said Nursi. Hüsrev'in bir fıkrasıdır. Aziz üstadım, yüksek ve ciddi irşatlarınızla adım atmayı en büyük bir maksat bilen talebeleriniz, son zamanlarda şayan-ı şükran bir vaziyete girdiler. Hulusi Sani, beş on arkadaşıyla Hafız Ali, civarındaki yirmi yirmi beş arkadaşıyla, mübarekler otuz otuz beş refikleriyle ve bilhassa Hacı Hafız köyünde Ahmetler ve Mehmetlerin çok halis gayretleriyle, umumiyet itibariyle hem hiç mübalağasız bin kalemle belki daha fazla, en geride kalan Isparta'da ise kahraman Rüştü'nün ve risaleleri kendine tamamen yazan Mehmet Zühtü'nün ve Küçük Ali'nin ve Osman Nuri gibi faal talebelerin gayret ve himmetleriyle otuz ile kırk arasında hatta bir cihette mümtaziyet kazanan Mehmet Zühtü'nün Küçük Hafız Ali gibi hem Risaletün Nur'u yazarak hem kendi evinde yüz elli kadar çocuğu serbest olarak üç aydan beri okutmasıyla ve civarında diğer köylerde bulunan on beş yirmişer arkadaşlarıyla talebeleriniz, Kur'ani hizmetlerinde gayretli bir surette çalışmaktadırlar. Mübareklerin yazdıkları gibi dört köyde dört ay zarfında elifba okumayan kırk elli adam, Risaletün Nur'u mükemmel yazmaya muvaffak olmaları harika bir kerameti Risaletün Nur olduğuna kanaatımız geldi. Risale-i Nur şakirtlerinden Hüsrev.